Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berleus. Bugün sizlerle birlikte Poseidon e, Craft sunucusunun tanıtımını yapacağım. Açıklama kısmından Poseidon'un bütün bilgilerini bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmuyorsunuz. E, laf uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar sunucuda e, böyle Towny bir sunucu, kasaba masaba oluşturup e, slash map yazarak da e, yani gerçek bir harita var. Zaten bunu Towny'yi bilenler bilir. E, şöyle de anlatayım. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar sizi Google'ı bir siteye yönlendiriyor. Oradan da gerçek dünya haritalı bir Towny sunucusu yani. E, mesela e, Türkiye'ye yerleşebiliyorsunuz. Türkiye'de mesela altın çok oluyor. İşte Japonya'da elmas çok oluyor. Böyle gibi özellikler var. Bunları da seçmeniz lazım yani. İşte ben Türkiye seviyorum diye Türkiye'ye yerleşirseniz altın kazanabilirsiniz. Yani Japonya'dan da bir yer falan alabilirsiniz. İşte başka ülkedir, Ukrayna'dır, Rusya'dır, onlardan da alabilirsiniz. Her bir ülkenin değeri var. Tabi bunları siz kendiniz alıyorsunuz. Türkiye sadece bir bölge. Onları siz kendiniz e, yerleşiyorsunuz. Kendi ülkenizi kuruyorsunuz. İşte biz mesela Son Osmanlı kuruyoruz. E, başka ülkeler kurabilirsiniz. Yenilmezler mi diye bir e, ülke kurabilirsiniz. Veya kasabadır falan. E, kurabilirsiniz. Burada arkadaşlar sunucuya hoş geldin Burak Vir. Umarım sunucumuzu güzel vakitler geçirsin. İyi eğlenceler diyor arkadaşlar. Ve bu sunucuda e, lafımı unutmayayım. E, bu sunucuda arkadaşlar bir seri yapacağız. E, bizim ekiple. Bayağı bir seri yapacağız. Kasılacağız. E, kasabamızı büyüteceğiz. İnşallah herkesi yeneceğiz. Yani sunucu zaten yeni açıldı diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Sunucu yeni açıldı. Ve bayağı da rehber, yetkililer, medyadır, deneme rehberdir, yok efsane lorddur falan bayağı bir ilgi var sunucuda. V I P bilgi fiyatlarına bir bakalım. V I P arkadaşlar yüz T L gayet uygun. Bu sıralar yani yeni açılan sunuculara V I P fiyatları çok ucuz. O benim hoşuma gidiyor. Ve görüyorsunuz yani şu şeyler de çok hoş. Bunu Bedrock'larda görüyorduk. Buralarda eklenmiş. Bayağı güzel olmuş. Scoreboard da çok hoş yani bu yandaki tablo. Gayet çok hoş. Üstteki tablo da hoş. Yani lokasyonunu falan, başlangıçta falan her yerini, kasabalusının hangisine ait olduğunu falan her şeyini gösteriyor. Gayet uygun benim için. Ee, sunucuda bir rank up sistemimiz var. Rütbeler mi yazıyoruz acaba? Ben tam bilmiyorum tabii, sunucuya hakim olmadığım için komutları. Şöyle bir şey mi? Sunucu aynen acemi rütbesine atlıyoruz. Şu an biz YouTuber rolümüz olduğumuz için büyük ihtimal erişemiyoruz. Biz YouTuber rolümüz var şu an. Ee, oyuncular falan var. Yemek. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu sunucuya da gelin. Kesin yani. Bu sunucuda bir seriye başlıyoruz. Ekibin arasında, ekibimizle oynarken ara sıra da sizleri de e, kasabamıza alırız. Yani önceden sunucuda oynuyorduk işte Ayben'lerin sunucusundadır falan, hep beraber oynuyorduk biliyorsunuz. elli yetmiş kişi birlik oluyorduk. Yani en güçlü birlik bizdik. E, zaten görmüşsünüzdür oynayanlar. Ondan dolayı arkadaşlar hepinizi bu sunucuya bekliyorum. Kesinlikle.
Ee, şimdi şöyle burada V I P'lerin işte kitleri falan var. Posa V I P falan gibi V I P'ler var. Şu an V I P alan yok. O da yeni açıldığından dolayı kaynaklıdır ama alan kesinlikle olur. V I P fiyatları burada Instagram, Discord bayağı hoş yapmışlar yani. Uğraşmışlar adamlar arkadaşlar. Ee, kit burada zaten onları gösterdik. Profil falan burada gösteriyor işte klanın ne falan diye. Günlük ödül var. Günlük ödülümüzü buradan aldık. Neymiş günlük ödülümüz? Konsol adlı oyuncudan ne verdi? yirmi beş altın herhalde. Görevler burada arkadaşlar. Mesela ben beş bin adım, bin adım atarsam bana bir e, ödül verecek herhalde. Bir görevi tamamlayacağım. E, burada arena var. E, arena falan bu gidilmiyor ama ona bakacağız. Bayağı da şey olmuş yani. Var kaptan arena. Kaptana gidelim bakalım. Oo, abi şu efektlere bak yani, bu efektler yeter. Sunucu gayet iyi. İyi. Kaptana buradaymış direkt. <laughs> Niye biz yaptık ya? Kaptan burada arkadaşlar. TOWNY dünyasına buradan ışınlanabiliyorsunuz. Ücret kullanılabilir. Ee, ücretsizmiş. Buradan ışınlanıyorsunuz. Ee, kitler zaten burada var. Kit çok koymuşlar ya. Hepsi kite yönlendiriyor. Evet, şu an görevimizi yaptık. Evet, etkinliğe gidiyoruz şu an. Efektler gayet uygun olmuş. Evet, burası da etkinlik kısmı. Slash e, etkinlikler yazarak da herhalde şey yapabiliyoruz. Yani slash etkinlikler yazarak da metin taşı, Emo Yazına gibi bir sürü etkinlikler var. Bunlar her gün mü oluyor bu arada? Şu anda aktif diyor. Evet, şu an bir etkinlik var herhalde. Aynen. Bir yanıma da ışınlandı. Bayağı bir böyle etkinlikler oluyor. Sunucuda hava durumu acaba sistemi var mı ya? Bazı kişiler hava durumu sistemini beğenmemiş. Çok ölüyoruz diye ama arkadaşlar hava durumu bu gerçekçilik için gayet uygun. Burada keseci sistemi var. Ee, şey bu normal yani tonlarda olan. Mesela altın kazanıyorsunuz. Ee, burada bir beş altınınız var. Kese koy yazıyorsunuz. beş tane altın yazıyorsunuz. Ve beş altınınız altın kısmına yansıyor. Mesela ben kese al yazıyorum. Mesela yirmi beş altınım var. Mesela yirmi altı yazayım. yirmi altı alamıyorum ama yirmi beş alabiliyorum mesela. Deneyelim. Denedim. Bak yirmi beş altın aldım ve sıfır oldu burası gördüğünüz. Ee, kaç yapayım mesela? on iki koydum. Gördüğünüz üzere on iki altınımı aldı arkadaşlar. Ee, depo seviyeni yükselt var. elli altın. Gereksinimler elli altın. Tıkla ve depoyu yükselt gibi e, şeyler var arkadaşlar. Burada deponuzu yükseltebiliyorsunuz. Başka bayağı çok sistem var sunucuda. Bu milletin hoşuna giden şey. Rütbeler varmış burada. Evet, rütbeler de bu şekilde. Gördüğünüz üzere rütbeler bu şekilde gözüküyor. Baronlar falan bayağı kişi yükselmiş. Mesela baron vardı sunucu efsanevi. Bunların tabi özel şeyler var. Bunları ücretsiz yapıyorsunuz ama emek gerektiren şeyler bunlar. Ama bayağı uygun. Güzel yani bunların yapılması. Arenamız var. Bir arenaya gidelim. Evet, bayağı güzel bir sunucuymuş harbi yani. Emek yapmışlar yani.
Evet. Ve burada bir P V P alanı var. Yani arenamız var. Bayağı güzel bir arenamız. Zaten arena çok kullanılmaz. Yani TOWNY sunucusunda ben arena kullanılır görmedim. Burada bir malzemeci varmış. Evet, burada bir tüccarımız var bu arada. Market kısmından da marketlerimiz var. Ve farklı yani. Bu sunucu, bu sunucuya başladığımız güzel oldu arkadaşlar. Bu sunucuda devam edeceğiz. Trap. Trap yakında diyor ama gidiliyor. Herhalde bir yakında şey vardır. Bakalım. Hmm, aynen. Shift F'ye basınca da arkadaşlar e, ana menüye gidebiliyorsunuz kısaca. Kasalar var. Oo, kasa çok sistem var arkadaşlar. Bu video bayağı uzun olacak. Büyük ihtimalle. Bayağı uzun olacak. Evet. Burada da zirve kasası, işte spamlı kasası, buz kasası, Poseidon kasası, cehennem kasası, vota kasası, savaş kasaları mevcut. Burada da arkadaşlar sıralamalar var. İşte sıralamalar en çok oynayan sıralaması, işte bakiye sıralamasıdır falan gibi sıralamalar var. Tüccarımız var burada da. Tüccarlardan alışveriş yapabiliyorsunuz. Slash var mı bu arada? Evet var. İhale falan var. İhaleye şu an biri koymamış. Burada da metin taşları var gördüğünüz üzere. Araf taşı diye. Bunları kazarak ödüller kazanabiliyorsunuz. Bir warp yazalım. Sıralama gittik. Tüccara gittik. Pazarcı. Pazarcı var bu arada. Pazarcıya da gidelim. Evet. Efektler bu, bu efektler güzel. Yani bu efektleri beğendim. Evet. Evet, burada bir günlük takas var. Bunlar yenileniyor herhalde. Ben bunları şu an erişemiyorum. Yani bunlara bir şey eklememişler şu an. Burada tabi bunlar eklenir. Bu güzel olmuş. Metin taşı, zindan. Zindana gidelim. Bu da yakında herhalde büyük ihtimal. Yakında yazmışlar çünkü, bakalım. Evet, bu da bir yakında. Şu an ışınlamıyor gördüğünüz üzere. Sadece böyle ışınlanma şeyi yapıyor. Teslimat kısmı var. Güzel. Sunucuda harbi çok sistem var. Bu güzel arkadaşlar. Yani evet. Teslimat sistemi var. Düzenli olarak her ay belirleyen bir teslimat ürünü en çok teslim eden üç kişi ödül kazanır diyor. Evet, buradan ödül kazanabiliyorsunuz. Teslimat bilgisi birinci sıra elli kredi, ikinci sıra yirmi kredi, üçüncü sıra beş kredi kazanabiliyor. Ee, buradan da teslimat yapabilirsiniz. Tabii ben teslimat sistemini bilmiyorum. Yani nasıl kullanılır, hiç teslimat yapmadım. Bu yeni bir sistem. Keseci var burada. Depocu büyük ihtimal, o büyük ihtimal. Bakalım bir. Emin olmak için bir gidelim. Evet, bu keseci şeymiş ha. Kese koymuş, tamam. Ee, depocuya gittik. Balıkçı, bir balıkçıya da gidelim. Sunucuda balıkçı sistemi var. Ee, oyuncular ile güvenli bir şekilde takas yapmak istiyorsan trade sistemini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani shift e, eğilip karşıdaki bir adama sağ tıklıyorsunuz. Trade atabiliyorsunuz. Veya trade yazarak da yapabiliyorsunuz oyuncunun ismini. Burada arkadaşlar balık satabiliyorsunuz. Buradan balığınızı tutuyorsunuz. Bu arkadaşa gelip balığınızı satabiliyorsunuz. Etkinlik alanı var. Zaten etkinlik alanına gittik. Spam var. Rütbeler. Hani dediğim gibi sunucu bu şekilde arkadaşlar. Bir R T B de yazdım. Slash R T B yazarak da sunucudaki e, TOWNY haritamıza ışınlanabiliyoruz. Evet, ben mesela bir yere ışınlandım. Evet, gördüğünüz üzere.
Böyle mesela buraya yerleşebiliyorum. Buradan altın da kazanabiliyorum. Ton kredi mesela yazayım. Kaç krediye kuruluyor? iki yüz altına e, tonunuzu kurabiliyorsunuz. Bayağı kişi zaten kasılıyor ve burada arkadaşlar bunun gerçekçiliği şey, e, birine savaş ilan edebiliyorsunuz. O savaşı kazanırsanız da o sizin e, vasalınız oluyor. Yani size para veriyor. E, altın veriyor. Her gün böyle e, düzenli bir şekilde e, sunucunun tabi ayarına göre, mesela belki bir sunucuda on ikidir, bazı sunucuda sekizdir. Ona göre size altın veriyor ve zengin oluyorsunuz. Altınla da zaten her şeyi yapıyorsunuz. Yani kredi değil tabii ki. Altın normal oyunun parası, yani oyunun kendi parası. E, yapabiliyorsunuz. Video bu, bu şekildeydi arkadaşlar. Poseidon Craft'ın dediğim gibi açıklama kısmı bütün bilgileri bulunmakta. E, bu sunucuda seri yapacağız dediğim gibi. Ondan dolayı hepiniz bu sunucuya gelin, kasılın. Bana da yardım edersiniz. Biz de size alırız. Ondan dolayı hepinizi bu sunucuya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere. Bay bay.